Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle neydi lan bunun adı? İsmi neydi senin? Build Battle'ın yeni bölümüne karşınızdayım. Uşağım, uşaklarım, uşağım ne diyeyim artık. One. Two. Oğlum hep one diyeyim, hep two diyeyim. Arkadaşlar yemin ediyorum bakın. Yemin ediyorum bakın. Yemin ediyorum bakın. Altı tane. Altı tane video çektim. Yemin ediyorum hiçbirisinde kazanmadım. Evet. Uşaklarım şimdi. Bu neden böyle oluyor benim neden böyle? Şu değil lan, şuydu. Şöyle. Benim bahtım neden böyle? Kafamı kaldıramıyorum yukarı. Şaplak atın bana. Şaplak at. Şaplak at değilsen şaplak at. Bana şaplak atacaksın. Yoksa ananın amına şey yaparım. Şaplak at bana. Oh shit. Dur gel. Oğlum orada Türk ne? Yes, I am Turkish. Bakayım. Yazayım şey. Video evet. Smart. Abi ne yapalım ne yapalım? Nasıl bir şey yapalım? Yapalım işte. Smart burn. Smart. Tamam. Şimdi de abi P V P bu şey ya. P V P'nin şey. De diyeceğim not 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 hangisini yapalım? Hangisini yapalım? Ananı satayım, anladım. Ben anladım. Ben anladım. Nasıl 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 mış ananı. Zagarım şöyle. Zagarım şöyle senin ben.
Yok bir dakika bir dakika oğlum. Zaman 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 çok kötü. Zaman bu Minecraft Battle nasıl giriliyor? Yemin ne diyorum onu ben de bilmiyorum. Girmiştim de hani şimdi mi? Evet. Of yeah. Of yeah. Yeah of yeah. bir iki üç bir iki üç. Şuradan obsidiyenimizi seçelim. Onun başka ipi ise var mı? Of! Neden böyle troll oluyor oyun? Neden böyle oyun? Şöyle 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 şöyle. Kalk oğlum. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Anam. Of ya. Build Battle oynuyoruz dediğim gibi. Arkadaşlar. Yukarıya Samsung yazardım da. Yazayım mı lo? Hadi Samsung yazalım. Hadi Samsung yazalım yukarıya. Şöyle şöyle şöyle. Ne? Şuraya, şuraya koyayım. Şuraya koyayım. Şimdi orada bir sayma yaptım. Çünkü troll oluyordu. Evet, troll oluyordu. Troll oluyordu. Diyecektim. Ananı satayım. Lan! Lan iki dakika kaldı. İki dakika. Yapamayacağım. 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 Anam. Yapamayacağım. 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 Noritot yapamayacağım. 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 Kaçıncı olacağım bilmiyorum. Bok gibi şey yaptım. Bok gibi ananı. Ananı satayım. Ananı satayım, bok gibi şey yaptım. Bok gibi. Bok gibi. Bok gibi. Şey yaptım ben. Abi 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 lütfen bunu bana yapma. Bunu bana yapma lo. Yapma lo bunu bana lo.
Bay. Ananı satayım. Ananı satayım. Yemin yemin yemin. Az kaldı yemin ediyorum. Az kaldı. Nerede lan? S S La. Lan bu kötü oldu. Kötü oldu bu telefon. Böyle telefonun ağzına sıçırlar. Anam. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum takla bir şey olacak. Yemin ediyorum. Yapma. Ne olur. Bunu bana, bana satayım. Yapamayacağım. Yapamayacağım. Aman. Yapamazsam küfrederim. Yapamazsam küfrederim. İlk bana benimkine düştüler. Değil mi? Değil mi? Nasıl? Nasıl? Ha. Anan senin ananı ben. Oh yes. Bu nasıl bir şey lan? Anayın. Keşin sokayım. Şunu ver lan, şunu ver. Very bad. Hoşuma gitmedi çünkü. Nuri nuri not not. Bu da bok gibi. Abi abim abim abim. Very bad. Ananı yuh. Good verdim lan adama. Bu nasıl? Aa, bu işte versen oğlum şunu. Şunu. Bak bak. Bak. Verdim ben. Oğlum neden very bad? Benim hoşuma gitti şahsen. Yeminle bu çok güzel. O yüzden buna bunu verdim gitti. Yeminle çok güzel yapmış adamı. Adamlar very bad veriyor. Nasıl bir şey yapmış la? Nasıl bir şey yaptın? Bu arada arkadaşlar yapımı söylemedim. Telefon. Telefon yapıyoruz. Telefon Allah. Samsung. Bu hoşuma gitmedi. Bu nasıl şey? Bu hiç hoşuma gitmedi. Yani idare eder ben. Bak.
What? What? Smart phone. Abi ikinci kim? İkinci kim? İkinci benim galiba, o yüzden benden sıfır puan çıktı. Sıfır puan çıktı da o benden diyecektim. Aha. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz like. Neyse. Neyse arkadaşlar, şimdi şimdi abi ben uçuyorum. Serverda uçuyorum. Uçmuyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kendinize iyi bakın. Şimdi bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.